Hazreti İsa ve Esrarengiz Hayatı. Hazreti İsa, insanlık tarihinin en önemli ve en çok konuşulan peygamberlerinden biridir. O, annesi Hazreti Meryem'in mucizevi doğumuyla başlayan, Allah'ın mucizeleriyle desteklenen ve sonu hala gizemini koruyan esrarengiz bir hayat yaşamıştır. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem de diğer kutsal metinlerde hakkında birçok bilgi verilen Hazreti İsa, tevhid inancını savunmuş, zulme ve haksızlığa karşı durmuş, ancak kavminin büyük bir kısmı tarafından reddedilmiştir. Onun hayatı mucizeler, zorluklar ve ilahi sırlarla doludur. Hazreti İsa'nın hayatı doğumuyla birlikte büyük bir mucizeyle başlamıştır. Annesi Hazreti Meryem hiçbir erkekle evlenmeden Allah'ın bir lütfu olarak İsa'ya hamile kalmıştır. Bu olay Melek Cebrail'in Hazreti Meryem'e Allah'ın emrini iletmesiyle gerçekleşmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu olay şöyle anlatılır: Biz ona ruhumuzu gönderdik. O da düzgün bir insan şeklinde ona göründü. Hazreti Meryem halkın tepkisinden korkarak doğumu gizli bir yerde bir hurma ağacının altında gerçekleştirmiştir. Yeni doğan Hazreti İsa henüz beşikteyken konuşarak annesini temize çıkarmış ve Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunu ilan etmiştir. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Bu olay halk arasında büyük bir şaşkınlık yaratmış ve Hazreti İsa'nın doğumu onun esrarengiz hayatının ilk mucizesi olmuştur. Hazreti İsa, Allah tarafından İsrailoğullarına peygamber olarak gönderildiğinde toplumunu hak dine çağırmaya başladı. Onları tevhid inancına davet etti ve Yahudilerin din adamlarının bozduğu inanç sistemini düzeltmeye çalıştı. Ancak bu çağrısı güçlü bir muhalefetle karşılaştı. Hazreti İsa'nın peygamberliği diğer peygamberlerden farklı olarak pek çok mucizeyle desteklendi. Allah ona şu mucizeleri vermişti. Çamurdan kuş yapıp üflediğinde kuşun canlanması, ölüleri diriltmesi, doğuştan kör olanları ve cüzzam hastalarını iyileştirmesi, gökten sofra indirilmesi, gelecekten haber vermesi. Bu mucizeler halkın bir kısmını ona iman etmeye yöneltse de din adamlarını ve yöneticileri rahatsız etti. Hazreti İsa, Yahudi din adamlarının yozlaşmış yapısını eleştirdi. Onların dini kullanarak halkı sömürdüğünü, gerçek iman yerine gösteriş ve sahtekarlık içinde olduklarını söyledi. Bu durum, Yahudi liderleri arasında büyük bir öfke uyandırdı.
Özellikle Kudüs'teki mabedin tüccarlar tarafından ticarethane gibi kullanılmasına karşı çıkması, onu Yahudi ileri gelenleriyle karşı karşıya getirdi. Din adamları Roma İmparatorluğu'na bağlı yöneticilere Hazreti İsa'nın bir isyancı olduğunu ve Roma'ya karşı geldiğini söyleyerek onun ölüm fermanını çıkarmalarını sağladılar. Bu durum, Hazreti İsa'nın hayatının en gizemli dönemlerinden birine yol açtı. Hazreti İsa'nın hayatındaki en büyük sır, onun nasıl öldüğü ya da gerçekten ölüp ölmediğidir. Hristiyan kaynaklarına göre Hazreti İsa çarmıha gerilmiş ve üç gün sonra dirilmiştir. Ancak Kur'an-ı Kerim bu anlatımı reddeder ve şöyle der: Onu öldürmediler ve onu asmadılar. Fakat onlara onun yerine benzetildi. İslam'a göre Hazreti İsa'nın yerine başkası öldürülmüş ve o Allah tarafından göğe yükseltilmiştir. Bu olayın detayları hala bilinmemektedir ve İslam dünyasında farklı yorumlar bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde Hazreti İsa'nın kıyamete yakın bir zamanda yeryüzüne geri döneceği belirtilmiştir. İslam inancına göre Hazreti İsa Deccal'i öldürecek, İslam'ın hakikatini insanlara gösterecek, adaleti tesis edecek ve dünya barışını sağlayacak. Bu olay İslam eskatolojisinde ahiret inancında büyük bir öneme sahiptir. İsa'nın hayatından çıkarılacak dersler. İsa'nın esrarengiz hayatı insanlığa önemli dersler sunmaktadır. Allah'ın kudreti sınırsızdır. İsa'nın mucizeleri Allah'ın gücünü gösterir. Hak yolda mücadele sabır ister. İsa halkı tarafından reddedilse de davasından vazgeçmemiştir. Allah peygamberlerini korur. Onun çarmıha gerilmediği ve Allah tarafından göğe yükseltildiği inancı, Allah'ın peygamberlerine olan desteğini gösterir. Hazreti İsa'nın dönüşü gelecekle ilgili büyük bir sırdır. Kıyamete yakın tekrar yeryüzüne ineceği inancı, İslam'ın ahiret ile ilgili inançlarının önemli bir parçasıdır. İsa'nın hayatı yalnızca Müslümanlar için değil, tüm insanlık için büyük dersler içeren mucizelerle dolu, esrarengiz bir hayat hikayesidir. Onun mücadelesi, adalet, merhamet ve iman üzerine kurulu bir örnek olarak bizlere yol göstermeye devam etmektedir.